Bugün sizlerle birlikte 7. sınıf matematik denklemleri işleyeceğiz. Arkadaşlar, denklemler. Öncelikle birinci dereceden bir bilinmeyen denklemler. Denklemin derecesi denklemdeki bilinmeyenin kuvvetidir. Mesela 5x artı 12 eşittir 128 denkleminde x'in kuvveti yani üssü 1 olduğu için bu denklem birinci dereceden bir bilinmeyenli denklemdir arkadaşlar. 3x 3x2 eksi 2 eşittir 734 denkleminde x'in kuvveti yani üssü 2 olduğu için bu denklem ikinci dereceden bir denklemdir. İçinde bir tane bilinmeyen bulunan birinci dereceden derece denklemlere birinci dereceden bir bilinmeyen denklemler denir. Şimdi arkadaşlar, denklem kurma nedir? Daha önce cebirsel ifadeleri işlemiştik ve belirli durumlara uygun cebirsel ifade yazmayı öğrenmiştik. Bu konumuzda ise belirli durumlara uygun denklem nasıl kurulur onu öğreneceğiz. Örneğimiz aşağıdaki durumlara uygun denklem kuralım demiş. Bir miktar paranın iki katının 10 TL fazlası 52 liradır. Paranın miktarını bilmediğimiz için bilinmeyenimiz olan bu paraya istediğimiz sayı harfi verebiliriz. Burada da P harfini vermiş arkadaşlar. 2 çarpı P artı 10 eşittir 52. Bir sayının 10 katının 7 eksiği 13'e eşittir. Burada sayıyı bilmediğimiz için bilinmeyenimiz olan bu sayıya x diyelim. Hani harf veriyorduk ya arkadaşlar. Matematikte de en çok verilen harf x'tir, a'dır, b'dir, c'dir arkadaşlar. 10 çarpı x eksi 7 eşittir 13. Arkadaşlar 10 çarpı x yerine 10x de yazabiliriz. Yani 10 çarpı x yerine 10x yazmamız daha çok pratik yapmış olmamızın anlamına geliyor. Bir miktar şekerin 10 fazlasının 3 katı 120'ye eşittir. Burada şeker sayısını bilmediğimiz için bilinmeyenimiz olan şekere A diyelim. A artı 10 çarpı 3 eşittir 120. Şimdi arkadaşlar diyeceksiniz ki 10 çarpı x'te bana 10x yaz dedin. A artı 10'da da bana A 10 mu yaz diyeceksin. Arkadaşlar 10 çarpı x ya da 10 çarpı A, 6 çarpı A, 6 çarpı x. Yani arkadaşlar çarpı olduğu zaman sadece birleştirebiliyorsunuz. Ama çarpma olmadığı zaman eksidir, artıdır, bölmedir. Kesinlikle birleştiremiyorsunuz arkadaşlar. Kesinlikle. Şimdi arkadaşlar denklem kurmayı öğrendik. Şimdi gelelim denklem çözelim.
Denklem çözerken amacımız bilinmeyeni eşitliğin bir tarafından yalnız bırakmaktadır. Şimdi bunun için bilinmeyenleri eşitliğin bir tarafına, bilinen sayıları eşitliğin diğer tarafına toplarız. Daha sonra bilinmeyeni yalnız bırakırız. Denklemleri çözerken terazi modeli düşünebiliriz. Eşitliğin bir tarafını terazinin bir kefesi, diğer tarafını terazinin diğer kefesi olarak düşünelim arkadaşlar. Eşitlik terazinin dengede olduğu anlamına gelir. Dengede olan bir terazinin her iki tarafına aynı şeyi koysak denge bozulmaz. Yani mesela arkadaşlar 10 kilo bir tarafta, 10 kilo bir taraftaysa biz her birine ikişer kilo koysak da onar kilo koysak da terazi dengede durur. Niye? Birisinde 10 kilo, diğerinde de 10 kilo var. Birisine 2 kilo ekledik, 12 oldu. Diğerine de 2 kilo eklediğimizde 12 olacağı için eşitlik bozulmaz. Aynı şekilde dengedeki terazinin her iki kefesinden aynı ağırlığı çıkartırsak da denge bozulmaz. Mesela 10 kilo vardı değil mi her bir kefede? İkişer kilo çıkardığımızda 8, 8 kalır. Böylece eşitlik bozulmaz. Bu şekilde bu işlemleri yaparak terazinin bir kefesinde ağırlığını bilmediğimiz cismi, diğer kefesinde ağırlığını bildiğimiz cismi bırakırız. Ve ağırlığını bilmediğimiz cismin ağırlığını bulmuş oluruz. Bu işlemleri yaparken eşitliğin her iki tarafına aynı sayı eklenebilir. Eşitliğin her iki tarafından aynı sayı çıkartılabilir. Az önceki örneklerimizdeki gibi. Eşitliğin her iki tarafını aynı sayıyla çarpıp ya da eşitliğin her iki tarafını aynı sayıya bölebiliriz. Bu işlemleri daha pratik yapmak için şöyle de yapabiliriz. Toplam durumundaki artı işaretli sayılar eşitliğin diğer tarafına geçerken eksi olur. Toplam durumundaki eksi işaretli sayılar eşitliğin diğer tarafına geçerken artı olur. Çarpım durumundaki sayılar eşitliğin diğer tarafına bölüm olarak geçer. Bölüm durumundaki sayılar da eşitliğin diğer tarafına çarpım olarak geçer. Yani arkadaşlar biz küçüklüğümüzden beridir ne biliyoruz? Toplamayla çıkarma kardeştir. Çarpmayla bölme kardeştir. Siz çarpmayı eşitliğin diğer tarafına koymak isterken onun kardeşine çevireceğiz. Ya da toplamayı diğer tarafa, eşitliğin diğer tarafına koyarken de onun kardeşi olan çıkarmaya şey yapacağız. Göndereceğiz. Şimdi çıkarma varken toplamaya, bölme varken de çarpmaya.
Gelelim örneğimize. 3x artı 10 eşittir 25 işlemini yapalım. Bilinmeyeni yalnız bırakmak için artı 10 karşıya eksi 10 olarak gönderilirdi. Değil mi? Eksi 10 olarak gönderildi. O zaman ne kalır arkadaşlar? 3x eşittir 25 eksi 10. Niye? Artı 10 öbür tarafa eksi 10 olarak geçmişti. 3x ne olur? 25 eksi 10'dan 15. 3x 15. X'in başındaki çarpım durumundaki 3'ü karşıya bölüm olarak göndeririz. Ne demiştim arkadaşlar? 3 çarpı x'ti değil mi? 3x'i biz 3 çarpı x olarak buluruz. Ne demiş? X'in başındaki çarpım durumundaki 3'ü karşıya bölüm olarak göndeririz. X eşittir 15 bölü 3'ten 15'i 3'e böldüğümüzde 5 çıkar. Yani x 5'tir. Denklemin kökü 5 bulunur. Çözüm kümesi C eşittir 5'tir arkadaşlar. Örneğimizi diğer örneğimize baktığımızda 7x eksi 4 eşittir 5x artı 8 işlemini yapalım demiş. Bilinmeyenleri eşitliğin bir tarafına, diğer sayıları diğer tarafa toplarız. Bilinmeyenleri, bilinmeyen nerede büyükse orada toplamak kolaylık sağlar arkadaşlar. Bilinmeyenleri eşitliğin soluna, bilinen sayıları eşitliğin sağına alalım. Eksi 4 sağa artı 4 olarak geçer. 5x sola eksi 5 olarak geçer. Yani arkadaşlar 7x eksi 5x eşittir 8 artı 4 olarak ortaya çıkar. O da 7x eksi 5x'ten 2x, 8 artı 4'ten 12 olarak 2x eşittir 12. X'in başındaki 2 katsayısını karşıya bölü olarak göndeririz. O da x eşittir 12 bölü 2'den x'i 6 buluruz. Şimdi arkadaşlar gelelim sorularımıza. Şimdi ilk sorumuz. X artı 5 eşittir 15 denkleminde x kaçtır? Arkadaşlar ne demiştik? Bilinmeyeni yalnız bırakacaktık. Ne yapıyoruz o zaman arkadaşlar? X artı 5 eşittir 15 değil mi? 15. Şimdi x'i yalnız bırakmak için ne yapacaktık? Artı 5'i karşı tarafa alacaktık. Peki artı 5 karşı tarafa nasıl geçiyordu? Eksi 5 olarak. Niye? Artının kardeşi neydi? Eksiydi. O da eksi 5 olarak geçer. X eşittir 15 eksi 5 neydi? 10'du. Bu da x eşittir 10 olduğunu bize gösterir.
Şimdi arkadaşlar cevabımız A. Soru 2. 2A artı 12 eşittir A artı 24 denkleminde A kaçtır? Ne yapacağız arkadaşlar burada? Şimdi A'ları yani bilinmeyenleri bir tarafa, bilinenleri bir tarafa toplayacaktık. 2A artı 12 eşittir A artı 24'te. Bilinmeyen sağ tarafta A ne olarak geçerdi sola? Eksi A olarak. 2A eksi A A'dır. A eşittir. Artı 12 karşı tarafa nasıl geçerdi? Eksi 12. 24 eksi 12 neydi arkadaşlar? 12 idi. Peki bilinmeyenimiz ne? 12 arkadaşlar. Cevabımız yine A. Soru 3. Bir dikdörtgenin kısa kenarı 18, uzun kenarı x artı 2 santimdir. Dikdörtgenin çevresi 76 santim olduğuna göre x kaçtır? Arkadaşlar dikdörtgenin çevresini nasıl buluyorduk? Kısa kenarla uzun kenarı toplayıp 2 ile çarpıyorduk. Ya da kısa kenarları birbiriyle toplayıp uzun kenarları birbiriyle toplayıp her iki çıkan sonuçları da birbiriyle toplayıp sonucumuzu buluyorduk. Burada önce bir dikdörtgenimizi çizelim. Çizdiğimiz zaman kısa kenarımız neydi? 18 santim. Uzun kenarımız x artı 2 santim. Ne yapıyorduk arkadaşlar? Uzun kenarları birbiriyle topluyorduk. Ne etti? 2x artı 4. Kısa kenarları birbiriyle topladığımızda ne etti? 36. Peki bunlar neye eşit? 76'ya. Şimdi arkadaşlar biz bunları bir silelim öncelikle. 2x artı 4 artı 36 eşittir 76 idi. Neydi? 2x artı 4 artı 36 eşittir 76 idi. Arkadaşlar artı 4 artı 36 birbirleriyle topladığımızda artı 40 olur. Artı 40 karşı tarafa nasıl geçerdi? Eksi 40 olarak. Eksi 40. Ne olur? Bu da 2x eşittir 36. 2x eşittir 36. X neydi arkadaşlar? X'i yalnız bırakmak için ne yapacaktık? Her iki tarafı 2'ye bölecektik. Böldüğümüz zaman ne çıkar karşıya? 2, 2x 2'ye böldük mü? X olur. 36'yı 2'ye böldük mü? 18. Cevabımız C arkadaşlar.